He, bana Kadir Ağa derler. Ağa olmak kolay değil. Ben yardım etmesini severim. Bak Süleyman'a gene yardım ettim. Yirmi beş bin liracı bir kalemde veriverdim.
Bekle bekle.
Sağ ol ağam. Siz de sağ olun.
Ağam, bu da darda kalmış. Buna da verelim mi para?
Tabii vereceğim. Gel hele gel gel. Ne kadar istiyorsun sen?
On bin yeter ağam.
Ana, on bin lira olur mu? Neye yeter bu zamanda? Hah, al sana yirmi bin lira.
Sağ ol.
Yaz ona elli bin liralık bir borç senedi olsun bitsin.
Aman ağam!
Kes konuşma.
İt soyu! Yardım ediyorum diye zavallıların ciğerini söküyor. Yirmi bin liraya karşılık elli bin lira alıyor.
Doğru söylüyorsun ağam.
Doğru söylüyorsun ya.
İstemem, istemem. E, yirmi bin liraya elli bin lira çok oldu. Aa, hem ben imza etmesini bilmem ki.
Ne çıkar bilme. Parmak basmasını da bilmez dersin ya. Bastır parmağını şunun.
Getir.
Yatırdım yatırdım dam sesine, yatırdım yatırdım dam sesine, diskindim düştüm can sesine, diskindim düştüm can sesine. Havar havar can Hedice, gözleri ceylan Hatice, havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice, ben sana kurban Hatice, aha aha can Hatice, aha aha can Hatice. Ayağına başmak yaraşır, başına yaşmak yaraşır. Ayağına başmak yaraşır, başına yaşmak yaraşır. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Ben sana kurban Hatice, aha aha can Hatice, aha aha can Hatice. Yavaş geldim çay eyledim, safta köynegim hay eyledim. Yavaş geldim çay eyledim, safta köynegim hay eyledim. Bir bakma ilan zay eyledim. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Ben sana kurban Hatice, aha aha can Hatice, aha aha can Hatice.
İmzalı İmkansız efendim, görüşmeniz imkansız şu anda. Kendileri yorgun, istirahat ediyorlar. Bir dakika, başka zaman rica ederim. Rica ederim, güle güle, güle güle, başka zaman.
İbrahim Bey'le görüşmek istiyorum.
Hah, onlar kimle görüşmek istiyordu?
Hı.
Maalesef görüşemezsiniz hanımefendi. Kendileri şu anda yorgun, istirahat ediyorlar.
Ama ne olur anlayış gösterin biraz.
Kusura bakmayın hanımefendi, görüşemezsiniz dedim. Hadi güle güle, güle güle.
Şey, hiç olmazsa şu çiçekleri verin.
E, tabii, tabii, tabii veririm.
Ona köylün geldi dersiniz.
<laughs> Olur. Köylüsüymüş. Öf! Şöhret sahibi olmak da kolay değil be. Sana bir şey söyleyeyim mi dostum? Kısa zamanda büyük bir şöhret oldun. Buyur, bu çiçekleri de bir kız hayranın verdi.
Hmm. Karta ne yazmış?
Ee, kart yok ki. Ha, yanılmıyorsam köylüsüyüm dedi.
Köylüsü mü?
Hı hı.
Sabuha. Peki nerede o?
Şey, kim?
Kim olacak? Bu çiçekleri veren?
E, bilmiyorum, biraz önce gitti.
Gitti mi? Sabuha! Sabuha!
Ne aptal adamsın sen. O benim her şeyimdi, anlıyor musun? Çocukluk aşkımdı.
Özür dilerim, nereden bilebilirim?
Sabuham.
Nen var?
Hiç.
Kısa zamanda çok büyük bir şöhrete ulaştın. Söyle, yoksa bu ortam mı sıkıyor seni ha?
Bilmem. Belki de.
Ama neden?
Aslan özgürlüğü sever. Kafeste olursa kükremesi kesilir. Kendimi altın bir kafeste hissediyorum.
Deli. Hala anılarınla yaşıyorsun. Unut artık ve uyan.
Hayat şartları zor. Okulun dışında bir basım evinde çalışıyorum.
Peki nerede kalıyorsun?
Pansiyonda kalıyorum. Okuldan birçok arkadaşım da aynı pansiyonda kalıyor. Odamı ise candan bir arkadaşımla paylaşıyorum.
Ne?
Peki sen nerede kalıyorsun?
Şey... Beni bugünkü duruma getirenin evinde. Hadi geç oldu, gidelim artık.
Nem var İbrahim? Çok durgun ve düşüncelisin. Büyükşehir seni değiştirmiş.
Hayır, değişmedim ben.
Değişmişsin İbrahim, çok değişmişsin. İçimde bir korku var.
Ne korkusu?
Bilmem, sanki beni artık sevmiyormuşsun gibi geliyor.
Deli. Sen benim biricik sabuhamsın.
Buyurun efendim.
Şey, affedersiniz, İbrahim Bey'le görüşecektim de.
Aa, evet, buyurun. Ben şimdi kendilerine haber veririm.
Yılmaz, hanımefendi kimi aramışlardı acaba?
Şey, şey efendim.
İbrahim Bey'le görüşecektim.
Ne hususta görüşecektiniz?
Şey... Köylümdür de.
Ya! Yanılmıyorsam dağ çiçeklerinin sahibi siz olacaksınız.
Yanılmadınız. Onca çiçek arasından hatırladığınıza göre... Dağ çiçeklerini siz de seviyor olmalısınız.
Sabuha! Sabuha! Ne işin var burada?
Sana vedaya gelmiştim. Diplomamı aldım. Köye dönüyorum. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Müsaadenizle.
Sabuha! Sabuha! Sabuha!
Bırak beni, bırak diyorum sana!
Dinle beni Sabuha, her şeyi anlatacağım sana.
Neyi anlatacaksın? Eski İbrahim olmadığını, değiştiğini mi?
Hayır, dinle!
Yoksa hala beni sevdiğini mi söyleyeceksin ha?
Evet. Sen benim biricik aşkım ve biricik...
Hayır, yalan, yalan! Sus! O tertemiz aşkımızı yalanlarınla daha fazla kirletme. Gördüm, her şeyi gördüm. Sen bizleri, köyünü çoktan unuttun. Senin gözünde şan, şöhret, para ve, ve o kadın var!